Yaklaşık bir yıldır birçok yazımda uyardığım bir tehlike, DEM Partisi çevresinden ilk kez açık açık dile getirildi. Eski H D P milletvekili Altan Tan, Terörsüz Türkiye adı verilen süreç hakkında bu süreç başarıyla giderse DEM Parti erken seçim için Erdoğan'ın aday olabilmesi için oy verecek. Seçimde de dolaylı veya direkt destek. En azından daha ılımlı ve ihtiyatlı bir cümle kurayım, C H P'ye destek vermeyecek. Şerh koyuyorum bu iş yürürse. Cumhur İttifakı'nın Öcalan açılımına sarılmasının en önemli nedeni Erdoğan'ın yasaya aykırı bir şekilde bir kez daha aday olmasını sağlamayı garanti altına almak. Bu nedenle anayasa değişikliği için karşılıklı pazarlık yürütülüyor. Peki süreç nasıl ilerliyor? Bu hafta yaşanan İmralı ziyareti sırasında partilerin ortaya koyduğu performanslara bakılırsa, senaristi A B D olan oyun planlandığı şekilde sahneleniyor. Gizli kapaklı adaya gitmeler, gittiği halde gitmedim diye açıkça yalan söylemeler, görüşme tutanaklarını halktan saklamalar, görüşme sırasında P K K terör örgütünün elebaşısı Öcalan'la tokalaşmalar, ardından basına verilen röportajlarda ümmet savunuculuğu yapmalar. Yaz Gülistan. Kimler bu ümmet savunuculuğu yapanlar diye sorarsanız, daha önceki yazılarımda Öcalan ve Demirtaş'ın yıllar içinde ümmet meselesine nasıl alkış tuttuklarını yazmıştım. Yeni gelişme ise üç kişilik A K P M H P DEM İmralı Komisyon heyetinde bulunan DEM Partili Gülistan Kılıç Koçyiğit'in de adadan döndükten sonra verdiği röportajlarda Öcalan'ın ümmet güzellemesinden söz etmesi. A K P'li Şamil Tayyar'ın İmralı Komisyonu'nun Öcalan'la görüşmesine ilişkin bilgileri sosyal medya hesabında paylaşıp silmesiyle öğrendiklerimize göre Öcalan, Koçyiğit'e Yaz Gülistan diyerek Kandil ve Y P G'ye iletilmek üzere notlar aldırmış. Bir terörist başı T B M M'de siyaset yapan bir partinin, DEM Parti'nin grup başkan vekili ve milletvekiline bu şekilde hitap edip talimat verebiliyor. Demek ki hala hapisten terör örgütlerini yönetiyor. Öcalan'dan ümmet güzellemeleri. Koçyiğit, Öcalan'ın görüşmede kendisine yazdırdıklarını P K K'ya yakın Mezopotamya Ajansı'na şu sözlerle anlatmış. Başlangıç itibarıyla Cumhuriyet tarihi açısından ifade edersek Şeyh Said isyanına dair kısa bir değerlendirme yaptı ve bu isyanın bin dokuz yüz yirmi birlerde değil bin dokuz yüz yirmi beşlerde olmasının nedeni üzerinde durdu. Çünkü en nihayetinde bir ümmet anlayışıyla Kürtler de Kurtuluş Savaşı'na dahil oldu ve bu savaş Kürtler ve Türkler tarafından birlikte verildi, nedeni de ümmet anlayışıydı.
Ama daha sonra ümmet anlayışından uzaklaşılıp ulus devlet anlayışının hakim olmaya başlamasının bir isyana yol açtığını ifade etti. Ümmet birliği, Cumhuriyet devrimine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkesine temelden karşıdır. Etnikçilerin siyasal İslam ile buluştuğu nokta tam da burasıdır. Çünkü siyasal İslam'ın hedeflediği sistemde yurttaşlık yoktur. Birbirine din, inanç ile bağlı olanların oluşturduğu ümmet toplumu vardır. Herkes padişahın kuludur. Egemenliği de ümmet adına padişah kullanır. Siyasal İslam, laik cumhuriyetin antitezidir. Terörist Öcalan'ın sürecin mimarı olarak gördüğü Bahçeli'ye selam gönderip övgüler düzdüğü görüşmede konuşulanların hepsini henüz bilmesek de medyaya yansıyan ve açıklanması gereken konulardan biri de Öcalan'ın Türkiye'nin Suriye Kürtlerine hamilik yapmasını istemesi. Bu talep doğrudan iktidarın yeni Osmanlıcı hayallerini kışkırttığı gibi bölgede emperyalizmin istekleriyle uyumlu bir şekilde etnik köken temelinde kurulması tartışılan konfederasyon heveslerini besliyor. Siyasal İslamcıları etnikçilerle buluşturan emperyalizm, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni hedefe koymuştur. Barış diye halka yutturulmaya çalışılan budur.